Herkese iyi akşamlar. Ben Fatma Karaağaç. yirmi dakikada Türkiye'nin ve dünyanın öne çıkan başlıklarını birbirlerine sormaya devam ediyorum. Bugün konuğum Deva Partisi'nin ekonomi kurmaylarından Ömer Rıfat Gencal bizimle. Sayın Gencal, hoş geldiniz yayınıma.
Hoş bulduk Sayın Karaağaç. Bizi izleyenlere de selam ve saygılarımı iletiyorum.
Öncelikle Ee, çok teşekkür ederim. Öncelikle borsadan başlayacağım ama bu hafta önemli bir hafta. Faiz kararlarının bir e, ardı ardına açıklanacağı bir hafta. Yarın F E D, ondan sonraki gün Merkez Bankası'nın kararı var ve bankalarla ilgili Rusya'nın MİR ödeme sisteminin içerisinden çıkmak zorunda kalan ve kalan bankalar var, kamu bankalarımız. Bunları değerlendireceğiz. Borsadan başlayalım. Borsada neler olduğunu, öncelikle ortaklık yapısının ne zamandan itibaren değiştiğini ve Katarlıların gelmesinden sonra özellikle hisselerin değerinin düşmesinin ne anlama geldiğini bize açıklar mısınız? Ardından küçük küçük açarak devam edelim.
Fatma Hanım, öncelikle şunu söylemekte fayda görüyorum. Ben e, bizim sermaye piyasalarımız son derece sığ. Katılımcı sayısı da e, özellikle e, Türkiye'nin kredi notunun e, neredeyse dört buçuk kademe. Çünkü e, biliyorsunuz iki tane e, kuruluş e, bizi bir tanesi dört kademe, bir tanesi de beş kademe e, yatırım yapılabilir statünün altına çektiler. Şu anda e, neredeyse e, bodrum katının e, dördüncü katında yatırım yapılabilir statünün altındayız. Bu nedenle de e, Türkiye'ye maalesef yeterli miktarda yatırımcı gelmiyor. E, böyle bir ortamda, yatırımcının olmadığı bir ortamda ve e, halka açıklığın son derece kısıtlı olduğu bir borsada e, bizim borsa tabiriyle e, piyasa e, büyüklüğü veya piyasa değeri dediğimiz e, büyüklükler de maalesef son derece sığ kalıyor. Halka açıklıkların da e, kısıtlı olduğu bir ortamda e, bizim e, dayanak varlık dediğimiz bu hisse senetleri ve bu hisse senetleriyle birlikte e, onların işlem gören türevleri arasındaki ilişkilerin birbirlerinden son derece kopuk işlem görüyor olmaları e, maalesef borsada büyük manipülasyonları da beraberinde getiriyor. E, bu manipülasyonlara ya, ya yer açan, yol açan kişilerin aslında e, sorumluluk sahibi insanlar olması gerekirken tamamen bir algı yönetimini ortaya koymaları ve bu algı yönetimiyle sanki sermaye piyasaları Türkiye'de bir güven ortamını ortaya koymuş gibi, e, yabancı yatırımcının da buraya akın akın geldiği gibi bir algıyı e, vatandaşla paylaşmaları, hatta bu konuyla ilgili e, yatırım tavsiyesi veriyor olmaları da e, açıkçası bu manipülasyona alet olan başka diğer bir nokta. E, hatırlanacağı gibi biliyorsunuz,
Nebati'nin, evet, Bakan Nebati'nin söylemi vardı. E, yatırımcı özellikle de e, borsayı işaret etmişti e, yükseldiği dönemde ama iki hafta içerisinde iki kez devre kesen bir borsayla karşı karşıyayız. Bir yandan S P K görevini yapıyor mu tam olarak?
maalesef.
Ee, eğer bankalarla ilgili bir problem varsa, bankalardan ciddi satışlar varsa burada B D D K'nın da devreye girme şansı var mıdır? Bu soruyu gün içerisinde birkaç yerde görmüştüm. E, cevabını tam olarak verebilen olmadı. Ben de size yönlendirmiş olayım.
Şimdi isterseniz e, geçmiş dönemden itibaren tarihsel gelişimiyle bakalım buna. Çünkü ilk on üç Ağustos tarihinde Sayın Nebati'nin bir açıklaması var. Yabancı yatırımcı borsaya çok güveniyor. on üç nokta altı milyar T L büyüklüğünde bir rakam geldi buraya e, diye bir açıklamada bulundu ve sermaye piyasalarımız derinleşiyor diye bir açıklama yaptı.
Hı hı.
Fakat bu doğru bir açıklama değildi. Yani on üç nokta altı milyarlık rakamın tam olarak nereye geldiği, on üç nokta altı milyar e, T L'lik işlem mi yapıldığı, yoksa on üç nokta altı milyar tamamen bütün kağıtlara yayılacak bir şekilde borsaya mı gelip gelmediği belli olmayan bir açıklama. E, hatta on üç nokta altı milyar T L'lik rakamın acaba e, sadece bizim dayanak varlık dediğimiz hisse senetlerine mi, yoksa aynı zamanda bir taraftan da türev enstrümanlara, yani bizim e, futures contract dediğimiz, yani bankaların ileri vadede alınıp satıldıkları bir e, kontrata mı geldiği belli değildi.
Hı hı.
Arkasından yirmi altı Ağustos tarihinde de Sayın Nebati e, enflasyon karşısında vatandaş kendini ezdirmek istemiyorsa borsaya girsin diye bir de yatırım tavsiyesinde bulundu. Şimdi böyle bir ortamda maalesef e, tamamen manipülasyona açık, e, derinliği olmayan bir piyasada bütün koşullar neredeyse oluşmuş gibi oldu. Size şöyle bir rakam vereyim. Borsada işlem gören e, bankalardan altı tanesi e, kimisinin işlem hacmi düşük, kimisinin işlem hacmi yüksek. E, fakat halka açıklıkları son derece sınırlı. E, kamu bankaları mesela bunlardan bir tane, birkaç tanesine örnek verilebilir.
Hı hı.
E, bir örnek Vakıfbank. Vakıfbank'ın halka açıklık oranı yüzde on dört nokta altı. E, Halkbank'ın e, halka açıklık oranı yüzde on iki buçuklar civarında.
Evet.
Şimdi bu iki tane e, Hisse senedi, e, Vakıfbank örneğinden gidelim yine. E, halka açıklık oranına bağlı olarak e, piyasadaki değeri, e, piyasa değeri demiyorum, tamamının değeri demiyorum, sadece piyasada alınıp satılan miktardaki değeri altı yüz altmış beş milyon T L idi. O da e, en tepe noktasındayken. Bu kağıtların e, ileri vadede şöyle bakabilirsiniz. Eylül sonu itibariyle e, alınıp satılan kontratlarının e, özellikle Eylül başı gibi e, toplam miktarı on beş milyar T L oldu. Buna altı tane bankayı düşünün. on beş milyar T L'lik birileri bir futures kontrat aldı. Şimdi bunu tamamının diyelim ki e, eşit bir şekilde kontratlara paylaştırıldığını düşünün. Yani iki buçuk milyar T L olsun her bir tanesi.
Hı hı.
iki buçuk milyar T L'lik sadece bir kontratı alabilmeniz için yatırmanız gereken teminat tutarı iki yüz elli milyon T L sadece. Yani iki yüz elli milyon T L'yi yatırdığınız zaman onun on katı kadar bir rakamı futures kontrat olarak piyasadan alabiliyorsunuz. Şimdi Vakıfbank'ın altı yüz altmış milyonluk bir hisse senedi var. Yani piyasada alınıp satılan.
Evet.
Öbür tarafta iki yüz elli milyon T L yatırdığınız zaman iki buçuk milyarlık sanki Vakıfbank hissesi almış gibi yapabiliyorsunuz. Neredeyse dört katı kadar. Yani piyasada işlem görenin dört katı kadar. Siz kontratı almaya başladı, başladığınız andan itibaren o kontratı satan birileri de var. O kontratı satan dönüp kendisini spot piyasada korumak amacıyla onu gidip alacak.
Evet.
Şimdi iki buçuk milyarlık bir e, hisse adedi yok piyasada. Siz devamlı olarak bu futures kontratını almaya devam ettiğiniz zaman, bir de peşinize takılanlar olmaya başladığı zaman, bir de aynı zamanda o hisse senedinde ya e, bir takım karşılaştırma ölçütlerine göre veya hakikaten o hisse senedinin değer kaybedeceğini düşündüğü için o hisse senedini shortlamış bir takım kurumları tetiklemeye başlıyorsunuz. Tetiklediğiniz şey de şu: stop loss almaya çalışıyorlar ve onu kapatmaya, o pozisyonu kapatmaya çalışıyorlar. Böyle bir ortamda bir sarmal halinde çok hızlı yükselmeye başlıyor hisse senedi. Hisse senedi yükselmeye başlayınca futures kontrat da yükselmeye başlıyor.
Evet.
Eğer siz futures kontratta alıma devam etmeye e, sürdürüyor iseniz bu sefer sarmal halinde daha da hızlanmaya başlıyor ve çok kısa bir süre içerisinde hisse senedi tavan üstüne tavan, tavan üstüne tavan, tavan üstüne tavan yapıyor. Şimdi diğer hisse senetlerinde de, diğer banka hisse senetlerinde de böyle oldu bu olay. Ee, yani birbirini tetikleyen bir takım olaylarla, e, bir takım e, noktalarla hisse senetleri çok hızlı ve çok kısa bir süre içerisinde tavan yapmaya başladı.
Hı hı.
Hani ya, Diyebilir ki izleyicilerimiz, e, ya bu kadarlık parayla yapılır mı? Yapılır işte. Demin söylediğim gibi iki yüz elli milyon yatırsanız iki yüz elli milyon, yani bugün e, baktığınız zaman öyle çok büyük bir para değil. E, neredeyse on beş yirmi milyon dolar civarında bir para. E, böyle bir parayla düşünün, e, neredeyse Vakıfbank hissesinin e, dört katı kadar bir şeyi futures kontratla alıp öteki tarafta e, hisseyi tetikleyebilir ve hisseyi tavan üstüne tavan yaptırabilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi arkaya takılanların bu hem futures kontratta hem aynı zamanda hisse senedinde arkaya takılıp gelmeye başlayanların, bir de tabii e, Sayın Nebati'nin açıklamalarıyla birlikte aa bak borsa hakikaten gidiyor deyip de gelmeye başlayan küçük yatırımcı ile birlikte e, bu sefer ciddi bir e, kaos oluşmaya başladı. E, bir sonraki e, adımda da Akbank'ın özellikle e, hisse senedi fiyatını görüp e, Akbank sandığının daha doğrusu elindeki hisse senetleri yavaş yavaş çıkmaya başlamasıyla birlikte bu sefer diğer bankalarda da o bankayı alan, o futures kontratı alan kimse onlar satış yapmaya başladılar. Bu sefer çok hızlı yapılan satışlarla birlikte demin size bahsetmiş olduğum o yukarıya dönen sarmal aşağıya dönmeye başladı. E, yabancı yatırımcı zaten ortada yok. Küçük yatırımcı ne olduğunu anlayabilene kadar e, çok büyük miktarlarda gelen satış miktarlarıyla taban üstüne taban, taban üstüne taban, taban üstüne taban yapıldı. E, neredeyse bu pazartesi gününden itibaren e, özellikle kamu bankalarının da diğer e, özel bankaların hisse senedi fiyatlarından ciddi anlamda ayrışarak bugün bile hala taban yapmaya devam ettiklerini, tabanın hala çözülmediğini görüyoruz. Bu,
Şimdi kamu bankası dediğiniz için bir küçük parantez açıp sorumla e, konunuzu yani anlatımınıza devam edin isterseniz. Bugün bir e, yine Bahadır Özgür'ün bir günde e, kaleme aldığı bir yazı var. E, önemli bir yazı. Varlık fonu bünyesindeki ziraatin tepe yöneticilerinden borsadaki şirketlerin hisseleri bir yılda e, iki yüz yetmiş dört arttı diyor yazının içerisinde ve şunu soruyor. Ekonomik kararla ilk elde ulaşabilen, ilk elden ulaşabilen üst düzey bir kamu bankası yöneticisinin borsada oynaması etik mi diye soruyor. Bir de böyle bir e, başlığımız var. Yani bir açmaz var orada. Bu konuyla ilgili de yorumunuzu merak ediyorum.
bu sermaye piyasası kurallarına aykırı e, Fatma Hanım.
Hı hı.
E, bir hisse, yani bir yöneticinin e, yüklü miktarda e, çalıştığı bankada hisse senedi alması doğal olabilir. Ama bunu alırken e, ve satarken özellikle borsaya haber vermesi gerekir. E, bu konuyla ilgili eğer bir haber vermeden yapılmış olan bir e, alım satım söz konusuysa e, bu sermaye piyasası kanunu şeyinde çerçevesinde açıkçası etik olmanın ötesinde e, suç şeyine bile girebilir.
Hı. Suç kapsamında değerlendirilebilir.
E, portföy Portföy yöneticilerini düşünün. Bu portföy yöneticileri mesela yönetmiş oldukları fonlarda e, o fona almış oldukları hisse senedi veya satmış oldukları hisse senedi e, çerçevesinde o portföyünde kendileri namına herhangi bir his, e, bu e, hisse senetleriyle ilgili bir alım satım kesinlikle yapmıyor olmaları gerekir. Sermaye Piyasası e, Kurulu'na göre hem etik değerlere hem de yapmış oldukları işe e, ciddi anlamda karşı geliyorlardır. E, böyle bir e, durum kabul edilemez. Sermaye piyasasının aslında burada devreye girip ne olduğunu anlamak açısından e, tahtalarda e, işlemleri durdurup kimin alış, kimin satış, ne kadar miktar alış, ne kadar miktar satış yapıldığını, e, bu konuyla ilgili farklı aracı kurumlardan nasıl bir e, zincirleme işlem yapıldığını araştırıyor olması ve buralarda manipülasyon yapılıp yapılmadığına dair e, önemli raporları çıkartıyor ve gerekli olan e, cezaları da veriyor olması lazım.
Hı hı.
E, çok kritik bir sektör olan bankacılık sektörüne dair bu hisse senetlerinin alınıp satılıyor olması ve bu, bu buradaki fiyatlardaki ciddi oynaklıkta B D D K tarafından aslında incelenmesi gereken başka bir husus. B D D K'nın burada belki sermaye piyasasına doğrudan bir dahli olmayabilir ama banka hissesinin bu kadar önemli miktarda e, iniş çıkış sergiliyor olması e, güven müessesesi olan bankayı e, özellikle mudiler bakımından etkileyebileceği için Sermaye Piyasası Kurulu'ndan burada görüş alması bence çok önemli noktalardan bir tanesi. Fakat kurumlar birbirleriyle konuşmaktan daha ziyade e, mevcutta aslında iktidarın kendilerine vermiş oldukları talimatları yerine getiriyorlar. E, B D D K ve Merkez Bankası e, gün olmuyor ki e, iktidarın e, mevcuttaki bu para politikasını geçerli kılacak, kuru baskı altında tutacak, faizi baskı altında tutacak bir takım uygulamaları için farklı farklı bir takım yönetmelikler çıkartmasınlar, talimatlar çıkartmasınlar. Bankacılık sektörü üzerinde aynı zamanda onların da uygulamış oldukları bu her gün farklı çıkan bir takım yönetmelik ve uygulamalarla e, önemli miktarda baskıya e, bankalar bir taraftan da düzenleyici ve denetleyici kurumlar para politikasını uygulayan kurumlar, kurum vasıtasıyla maruz kalıyorlar. Bu da ayrı bir e, incelenmesi gereken konu.
Ayrı bir oluşuyor. Bankaların üzerinde ayrı bir baskı var. Bu baskı bir yandan da dış siyasetten bağımsız değil. E, bu bağlamda e, süremi de biraz dengeli kullanmaya çalışacağım. Özellikle Financial Times'ta hafta sonu çıkan haberde e, Rusya'nın M İ R e, ödeme sisteminin içerisinde bulunan bankalar hakkında bir e, denetim başlayacağını, bunları göz hapsine aldıklarını ifade etmişti. O haberin hemen ardından dün hafta başı itibariyle de İş Bankası çıktığını ifade etti. Ama kamu bankaları şu an içinde e, buradan hani herhangi bir beyanatta bulunmadılar şu ana kadar en azından, ya da girdikten sonra yayına belki olmuştur. Bazen şerh düşmek gerekiyor canlı yayın olduğu için.
E, bu bağlamda baktığımızda bu ambargolar delinebilmesi e, bize ya da deliniyor mu? Bu bir sisteme dahil olan bankalar bu ambargoyu deliyor mu? Ve bize Halk Bankası'nı özellikle o özelde alırsak, e, Halkbank'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde zaten mevcut olan bir davanın getiri e, sorunları var. O sorunlar kapsamında da değerlendirirseniz kamu bankaları şu an çıkma ihtimali, İş Bankası gibi askıya alma ihtimali var mıdır? Ve yakın gelecekte bu bankaları neler bekliyor?
Ee, size şöyle ifade edeyim. Ben bununla ilgili endişelerimi ta Rusya'nın Ukrayna'yı işgal ettiği günün hafta sonunda e, Halk T V'de çıkmış olduğum bir programda dile getirdim. Ee, özellikle Rusya'dan Türkiye'ye gelecek olan paranın, özellikle e, Rusya'dan Türkiye'ye gelip burada e, şirket kuracak olan e, Rus şirketlerinin Türkiye'nin önümüzdeki dönemde e, finansal işlemler konusunda O F A K, FATCA gibi bir takım e, uygulamalara ve talimatlara maruz kalabileceğini ve ambargoyu delme, ambargo demeyelim daha doğrusu yaptırımları delme dolayısıyla e, bu konuyla ilgili soruşturma açılabileceğini ve töhmet altında kalabileceklerini ta Şubat'ın sonundan e, Şubat'ın sonunda dile getirmiştim. E, ara ara çıkmış olduğum e, televizyon programlarında da aynı şeyi dile getirdim. Hatta şuna dikkat çekmek gerekiyor. Biliyorsunuz Türkiye Ocak, Ağustos, Ocak, Temmuz arasında otuz yedi milyar dolar cari açık verdi. otuz yedi milyar dolar cari açığın yirmi dört milyar doları net hata ve noksanla, on üç milyar doları da Merkez Bankası rezervleriyle finanse edildi. E, sermaye hesaplarından oldukça yüklü miktarda çıkışlar oldu. Portföy hesaplarından çıkışlar oldu. Şimdi bu net hata ve noksan rakamının ne olduğu konusu aslında gündeme getirilmeli. Bu konunun üzerine gidilmeli.
Orada rekor seviyedeyiz, değil mi? Yani
üç sene, üç senedir rekor seviyedeyiz. E, son üç senedir net hata rakam e, rakamı yetmiş küsür milyar doları aşmış durumda. Yani biz e, kontrolümüz dışında bir yerlerden bir takım paralar geliyor ve bu paraların ne olduğunu bilmiyoruz, kaynağını bilmiyoruz. Şöyle bir istatistik vereyim size. Bu istatistik de yine yabancı bir e, gazetenin kaynağıdır. Türkiye'de iki bin yirmi bir yılında açılan, toplamında açılan Rus şirketinin iki katı sadece e, ilk altı ayda açıldı. E, bunlar aslında e, uluslararası e, toplumun özellikle Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sonrasındaki Rusya'ya uygulamış olduğu, Rusya'daki belirli kişilere, Rusya'daki belirli şirketlere uygulamış olduğu bir takım yaptırımları bypass edebilmek, e, etrafından dolanabilmek için yapılmış bir takım uygulamalar. MİR denilen bu ödeme sistemleri e, bunun içerisinde oluşabilecek kaçaklardan bir tanesi. Yani bunun tamamının oradan kullanıldığını söyleyemem ama e, bu sistemin e, işleyiş esaslarını da çok iyi bildiğimi de ifade edemem ama böyle bir şüphe var ise bu şüphe sonuçta uluslararası toplumun dikkatini çeker. E, Türk bankalarının bunu kullanıyor olması e, açıkçası soru işaretlerini beraberinde getirir. Ha şunu da söylemek lazım. MİR sistemi Almanya'daki bazı bankalar tarafından da kullanılıyordu. Ama yaptırımların hemen ertesinde MİR sistemi Alman bankaları tarafından kapatıldı.
Evet.
Biz kullanmaya devam ettik. E, mevcuttaki bu bahsettiğimiz e, işte Merkez Bankası rezervlerinin maalesef eksi elli iki milyar dolarlarda olması, e, ödeme sistemleri, ödeme denge, ödemeler dengesindeki e, cari açık finansmanındaki çektiğimiz sıkıntılar, e, faiz tarafını baskılayacağız diye e, uydurduğumuz e, bir e, politika, e, faizin düşük olması enflasyonu düşürecektir gibi bir teoremle çıkılan para politikası. Bunların hepsinin çerçevesi maalesef e, bizi istenmedik bir takım yollara itmiş olabilir. O nedenle de e, bankacılık kesimindeki MİR kullanımı e, Türkiye'nin başını ağartmaya aday sistemlerden bir tanesidir. E, bunu İş Bankası'nın e, sonlandırdığını biliyorum. Başka bir özel bankamız da aynı şekilde bunu kullanıyor. E, ama benim duyduğum kadar e, bu sistemi e, onların da kapatacağı yönünde kamu bankalarının alacağı aksiyonları önümüzdeki dönemde izleyeceğiz. Fakat zaten İran yaptırımları dolayısıyla Halkbank'ın e, Amerika nezdinde devam eden bir davası varken e, bu konuyla ilgili yaptırımların daha da e, artarak Rusya'ya da genişleyerek e, Rusya'daki e, özellikle yaptırımlara karşı olan e, bir takım uluslararası toplum tarafından e, Türkiye'yi e, negatif izlemeye alması e, Türkiye'nin e, kaynak bulmasını, Türkiye'nin e, üretimini, Türkiye'nin yatırımlarını sekteye uğratacak, istihdamını sekteye uğratacak önemli gelişmelerden bir tanesi. Fakat iktidar şu anda batıdan daha ziyade yüzünü e, daha çok doğuya dönmüş durumda. Şangay Beşlisi'ne e, üye olma planları içerisinde. E, böyle bir ortamda e, açıkçası demokratik toplumdan, e, özgür düşünceden iyice uzaklaşıyoruz. E, bu da bizi e, ekonomik anlamda sıkıntılara ve e, bir takım buhranlara itme yolunda önemli atılmış adımlardan bir tanesi. Umuyorum ki iktidar bu yanlıştan kısa bir süre içerisinde döner ama şimdiye kadar dönmediği gibi bunun üzerine de gideceği konusunda sinyalleri var.
Bir diğer başlığa geçelim. Bu haftayı programın başında başlarken şunu söylemiştim. Faiz haftası. Ee, İsviçre'de olsun, Birleşik e, Krallık'ta olsun ve Amerika Birleşik Devletleri hakeza biz faiz kararlarımızı, kar-, e, Merkez Bankaları faiz e, kararlarını açıklayacaklar. E, bu bağlamda yarın F E D var. E, şimdi e, hemen şu röportajı hatırlatmakta fayda görüyorum. Erdoğan e, verdiği röportajda Birleşmiş Milletler marjında konuşmadan öncesinde yaptığı röportajda e, enflasyonu yüzde seksen olsa dahi e, bizde raflar dolu olarak açıkladı ve ardından da şunu ekledi. Almanya'da ya da Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde sekizi görünce bir panik var dedi ve bu paniğin ardından da rafların boşaldığını söyledi. Şimdi bizim aldığımız bir karar var. Geçen ay yüz baz puan indirdik. Ee, Amerika Birleşik Devletleri yüzde sekiz nokta bir enflasyon bekliyordu. yüzde sekiz nokta üç çıkınca e, yine e, bu faiz kararında ciddi bir artışa gideceği ifade edildi. En azından e, bilenlerin ifade ettiği, ekonomistlerin ifade ettiği şey bu. Biz tam olarak ne yapıyoruz? Biz herkes Mersin'e giderken neden tersine gidiyoruz? Bizim kararımız yine yüz baz puan indirim olur mu? Buradan nasıl değerlendirirsiniz durumu?
Ee, sorunuza önce e, şöyle bir cevap vereyim. Piyasa katılımcıları anketi e, faiz indirimini elli baz puan olarak ortalamada bekliyorlar. E, piyasa katılımcıları kimlerdir diye benim açıkçası e, aklıma bir soru takılıyor. Zira buradaki metodolojiyi sadece faiz indirimi değil, aynı zamanda enflasyon beklentilerinde de ortaya koydular. Enflasyon beklentileri önümüzdeki sene için e, neredeyse yüzde kırk dörtlere kadar gitmişken bir anda terse çevrildi. E, enflasyon beklentilerinde üçer beşer puanlık aşağıya doğru hareketler gördük. Demek ki e, iktidar, özellikle de ekonomi yönetimi, iktidarın güdümündeki ekonomi yönetimi, öyle söyleyelim, e, işine gelmeyecek bir takım görüşleri elimine etmek için artık anketlerde bile kendisiyle aynı görüşü paylaşabilecek olan bir takım anketörleri seçmeye başladı. Piyasa katılımcılarını seçmeye başladı. Benim görebildiğim e, özet olarak bu. E, şimdi elli ila yüz baz puan arasında bir e, faiz indirimi bekleyen e, piyasa katılımcıları var. E, neden böyle bekledikleri konusunu açıkçası ben e, çok anlayabilmiş değilim. Zira ben olsaydım onların yerinde e, bin üç yüz baz puan faiz indirimi bekliyorum derdim.
Çünkü e, eğer N A S varsa e, şu andaki yüz baz puan veya elli baz puan indirimin hiçbir anlamı yok. E, N A S varsa bunu sıfıra indirmek en makbulüdür. Sıfıra indirsinler. Böylece N A S'ı da o politik ideolojinin arkasından gittikleri şeyi de açık açık uygulamış olurlar diye düşünüyorum ben. Herkes ters, Mersin'e giderken bizim tersine gitmemizin yegane sebebi politik ideolojiye saplanmış olmamız ve sadece bir kişinin ağzından çıkan bir teoremi ispatlarcasına bütün herkesin, özellikle kurumların, kurumların içindeki bir takım liyakatsiz kadroların diyeyim, söylenmiş olan bunun arkasından devamını getirip bu konuyla ilgili aksiyon almaya birbirleriyle yarışması diye algılıyorum ben. Sayın Nebati ile e, Sayın Kavcıoğlu birbirleriyle Cumhurbaşkanı'na layık olabilmek için bir takım aksiyonlar yapıyor diye görüyorum burada. E, yurt dışındaki e, şeye gelirsek eğer, e, yapılan e, faiz artırımlarına, e, Fed'i bir kenara koyun. Bakın, Arjantin Merkez Bankası faizle mücadele için geçtiğimiz hafta beş yüz baz puanlık bir faiz artırımı yaptı ve faizi yetmiş beşe çekti. Enflasyonları yüzde yetmiş beş olmasına rağmen, yani buradaki e, problemlerin çözümleri konusunda insanlar en azından ekonomi yönetimleri aklın yolundan, ekonomik teoremin yolundan, izinden giderek bunu çözmeye çalışıyorlar. Ha, Fed'e gelirsek eğer, Fed tarafında evet beklentiler sekiz nokta bire inmesiyle enflasyonun sekiz nokta üçe, sekiz nokta üç olarak açıklandı. Hatta enflasyon düştü. E, fakat oradaki en büyük problem çekirdek enflasyonun beş nokta dokuzlardan altı nokta üçlere çıkıyor olması. Bu enflasyon dinamiklerini de yukarıya itebilecek bir riski beraberinde barındırıyor. Beklentileri bozma riskini de beraberinde getiriyor. Böyle bir çerçeve içerisinde Fed'in e, yarın açıklayacağı faiz kararında yetmiş beş baz puan çok büyük bir olasılık. Belki yüz baz puan olma ihtimali de söz konusu olabilir. Bunun bize etkisi ne olur? E, dışarıdan kaynak bulma konusunda önemli sıkıntı. Zaten e, küçülmüş, yabancı yatırımcısını kaybetmiş, yabancı ilgisini tamamen kaybetmiş bir Türkiye olarak büyüme dinamiklerini finanse edebileceğimiz yeterli miktarda kaynağı bulamamak olur. Zira Eylül ayından itibaren Fed bilançosunu doksan altı milyar T L, e, dolar aylık olarak küçülteceğini de belirtmişti. Bunun da ek, ek bir etkisi olacak faiz oranları üzerinde.
Evet.
En basit anlamıyla senenin başındaki Amerikan on yıllık tahvilleriyle bugünkü on yıllık tahvillerin arasındaki fiyat, e, daha doğrusu faiz farkını öyle söyleyelim. Faiz farkına bakacak olursanız neredeyse iki yüz on baz puanlara kadar geldi. Çok önemli bir artış bu. Trilyon dolarların işlem gördüğü piyasada senelik yüzde ikilik fark önemli miktarda maliyetleri beraberinde getiriyor ve enflasyon açısından da beklentiler anlamında beklentileri belirli bir şekilde çerçeveliyor ve azalmasına da neden olabilecek bir yolu açıyor. E, sonuçta Fed'in e, yarın yapacağı faiz kararı, alacağı faiz kararı ve ondan sonrasında Powell'ın açıklayacağı e, piyasayla, piyasadaki iletişim e, çok önemli olacak. E, bunların hepsi kredibilite dediğimiz şey. Bizde maalesef şu anda kurumlarımızda, ekonomik kurumlarımızda olmayan şey bu kredibilite açığı Türkiye'yi maalesef önümüzdeki süreçte önemli miktarda etkileyecek. Rakamlara çok detaylı olarak girmiyorum. Yani bu girdi çıktı analiziyle yapacak olursanız eğer bizi bekleyen iki tane risk var Türkiye'de. Ee, e, özellikle Merkez Bankası rezervlerinin negatif olması, e, sağdan soldan bulduğumuz maalesef likiditeyle taşıma suyla değirmen döndürmeye çalışmamız, bunun yanında sene sonuna kadar ortaya çıkacak elli milyar dolar ve üzerindeki cari açık ki on üç milyar doların üzerinde bir rakam gerekecek. O, o da yetmez. Senenin sonuna kadar yirmi dört milyar dolar civarında bir çevrilmesi gereken borç. E, bu borcun yüzde yetmişi çevrilse, geri kalanı ödense bulmamız gereken yirmi milyar doların üzerinde bir rakam var. E, net hata noksanla çok kısa bir süre içerisinde bu rakamın da ben çok bulunabileceğini tahmin etmiyorum. Bir an önce kredibilite açığını e, kapatacak noktaya dönmek gerekir. Ama bu ekonomi yönetiminden maalesef bunu beklemek biraz saflık olur diye tahmin ediyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim sorularıma cevap verdiğiniz için, yayınıma katıldığınız için. Daha çok e, konu konuşmak isterdim ama YouTube'un ruhu biraz farklı malumunuz. Ama spesifik ön planda olan bu haftanın başlıklarını cevaplandırdığınız için tekrar teşekkürler.
Davetiniz için ben teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Çok sağ olun değerli izleyenler. Yarın gün başlıyor da malumunuz Ekrem İmamoğlu'nun davası var. Belki görevden alma ihtimali var. Bu konuyla ilgili özel bir bağlantı gerçekleştireceğim. Bilginiz olsun. Yarın sabah görüşmek üzere. Şimdilik iyi akşamlar.